Arkadaşlar, biz bugün sizlerle ve özellikle oyun indirmelerinde böyle bir şeylere bakacağız. Ve ben bugün özellikle ne yapabilirdim? Şey yapmak istiyorum, yani Blackpink resmini kendi yanıma koymak istiyorum.
Into the thick of it.
Bir dakika, ben arkadaşlar geri döndüm. Şimdi ben bundan bir resim alacağım Blackpink yanıma koymak için. Ve hepsini de size tabii ki teker teker alıp alıp göstereceğim. Bakın ben bunu yaptım. Bir de işte Lisa yapıyor gibi bir şey yaptım. Ne diyeyim işte, neyse. Ben tekrar bir şey kullanacağım. Ben bu tahtada olmasını istiyorum. Ne diyebiliriz? Burada da resimler var. Şuraya koyacağım bak. Hayır, bu değil. Bu da olmaz. Ay, tahtayı almayı unuttum. Alalım. Hadi alalım bakalım. Yanlışlıkla alamadım, pardon. Ama şurada. Evet, yaptık. Aynen bu şekilde mi istiyorum? Şurayı kapayacağım. <coughs> Ya da kapamasam mı diye vazgeçtim. Tamam, işte bunu koyabiliriz. Ya buradan böyle büyütüyoruz. Böyle şekilde koyuyoruz bu. Ben bunu yaptım. O zaman buna basalım. Bu arada araba çubuğunu arkadaşlar işte bakın burada resminiz çıkıyor böyle. Ben Snapchat'e atacağım. Ben arama çubuğundan ne yazacağımızı da size göstereceğim. Yani işte buradan atıyorsunuz. Neyse, biz o zaman diğer kısmımıza geçelim. Buradan bunu indirmeniz gerekiyor diyecektim ama şaka tabii ki. Bu bilgisayar için bakın. Benim şöyle bir şeyim var. İşte şuradan ben bir şey yazıyorum işte. Şu en üsttekini yazacağız. Çünkü o Blackpink oluyor.
İşte Blackpink'e bastık. En üstte çıkana. Ve eğer onu nasıl yaptık diyorsanız arama çubuğunun renkli resimlerine falan kaydırıyoruz, tamam mı? Buraları geçin yani. Bunu indiriyorsunuz, oluyor. Ben bunu şu anda indirdim. Ya böyle yapabiliyorsunuz. Diyelim ama ben atıyorum ki değiştirmek istiyorum o resmi. Ne olmuş ben yaptım da olmadı. Yazı şeyimi pembe yapıyorum. Bir reklam çıktı karşıma, o da önemli değil. Acaba oldu mu? Orada aynen o şekilde oldu mu bakacağız. Olmadı. Bakın buramızda emojilerimiz var. Sanırım resim bulanıklaştı, bilmiyorum ya. Ama tam. <laughs> Buradan çıktı, bakalım neymiş. Ay çok komik şeyler. <laughs> Aman neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye.